Alayım, buyurun.
Peşinen söyleyeyim, hukukçu değilim ama siyasetçiyim, izliyoruz. İşte değerli hocalarımızı zaman zaman dinliyoruz. Şimdi tabii ki anayasalar her gün değiştirilmez. Kalıcı olması lazım. Ama anayasanın ruhu, lafzı, felsefesi önemli, mantığı önemli. O mantık gerçekten demokratik dönüşüm için yapılan bir anayasa mıdır değil midir? Ona bakmak lazım. Şimdi bu ülkenin esas sorunu şudur. Siz toplumsal realiteyi inkar ederseniz, bu ülkenin gerçeklerini inkar ederseniz, farklılıkları yok sayarsanız, demokratik bir anayasayı da yapamazsınız, tarafsız bir yargıyı da oluşturamazsınız. Çünkü yargı kendini o resmi ideoloji doğrultusunda sınırlıyor ve resmi ideolojiyi savunma refleksini hep gösteriyor. Çünkü öyle yetişmiş, ona inanmış. Ama biz toplumsal realitenin bu olmadığını söylüyoruz. Farklı kimlikler var, farklı kültürler var, farklı inançlar var. Ve bunların kendilerini özgürce ifade etmesinin formüllerini bizim bulmamız lazım.
Ahmet Bey, bir izleyici de diyor ki eğer diyor meclise gidilmezse diyor halka karşı gelinmiş olunmaz mı diyor.
Evet.
Meclise gitmeniz gerektiğini.
Ya, tabii ki biz Demokratik Toplum Kongresi'ni topladık. Demokratik Toplum Kongresi'nin düşüncesini aldık. Ayrıca sivil toplum örgütlerimizle, halkla yaptığımız toplantılar var. Bu toplantılar, bu görüşmeler halen devam ediyor. Şimdi demokrasi mücadelesi haksızlığa karşı bir mücadeledir. Eğer gerçekten demokratik bir süreci, demokratik bir Türkiye'yi yaratmak istiyorsanız demokrasi mücadelesini vermeniz lazım. Yani sustuğunuzda kimse, eğer bugün Kürtler olmasaydı, bu kadar şey olsaydı, bugün kadar hiç kimse Kürtler yok diyebiliyordu. Ama şimdi Kürtler inkar edilmiyor. Şimdi burada biz çözümü dayatıyoruz. Bir de şunu söylemek istiyorum.
Buyurun.
Yıllarca bütün haksızlıklara rağmen demokratik siyasetin içinde kaldık. Yer aldık ve demokratik bir siyasetin gelişmesi konusunda çaba gösterdik. Bu zemini kullandık. Bakınız ben 3 sefer mesela, 6. kez ben milletvekiliyim, 6. kez. 94'te yarıda kaldı, 80'de yarıda kaldı. İşte son dönemde Anayasa Mahkemesi'yle hep böyle böyle şeyler yaşadık yani gitgeller yaşadık.
Ve cımbızla çeker gibi sizi düşürdüler.
Ama evet, ama buna rağmen çözümün demokratik zeminde olacağına inandığımız için bütün bu haksızlıklara karşı, yönelmelere karşı ısrarlı olduk.
Peki Ahmet Bey şimdi evet.
Ama sonuç olarak bir yere geliyorsun. Artık bu parlamentoda bulunmanın bir anlamı yok diye. Kürtler bu noktaya gelmiş.
Peki bu noktada Sayın Türk.
Bu tehlikeli bir şey.
Gelmeyin, gelmeyin. O
Sayın Türk,
Hayır ki halkımız öyle gelmiş.
noktaya gelmeyin.
herkes sizin mağduriyetinize inanıyor.
Ve şunu çok açık, hayır çok açık söyleyeyim.
Yani Hatip Dicle'nin mağduriyetine hepimiz inanıyoruz.
İzin verir misiniz? Çok açık söyleyeyim.
Çözüm yeri meclis.
Eğer umutlar tükenirse Türkiye'de bir ayrışma, duygusal kopuş başlamış bir ayrışmaya doğru bu ülke gidecek.
Yalnız bir bütünleşme oldu.
Bir felaketle karşı karşıyayız.
Ahmet Bey.
Şimdi bütün bu tehlikeleri görerek ya bu çok kanuna uygun, yasaya uygun, hayır bu değil. Öyle değil. Siz toplumsal düzeni, birlikteliği, kardeşliği güçlendirmeye yönelik de kararlar verebilmelisiniz.
Peki Ahmet
Bunun yaratıcı
Efendim ayrıca anayasanın
Bey, bu noktada Sayın
olmalısınız.
90.
Türk, bu
maddesi var yani bu bir
Evet.
noktada Öcalan eğer İmralı'da, Sayın Aktürk, Öcalan eğer İmralı'da meclise girin derse ve gidip orada mücadele edin derse ne yapacaksınız?
kanun demekle geç bitmiyor.
Meclise girecek misiniz?
Biz
Değiştirir mi kararınızı Öcalan'ın çağrısı?
kararımızın meşru, haklı olduğuna inanıyoruz. Ve gerçekten artık bizi anlamalarını istiyoruz. Biz bu konuda kararlıyız.
Peki ne
Gitmeyecek misiniz?
Çok açık söylüyoruz.
yaparlarsa değişir bu karar?
Ha tabii ki yani bu haksızlıkları ortadan kaldıracak demokratik bir anayasa konusunda yine Kürtlerin kendini özgürce ifade edebileceği bir sürecin başlatılması.
Ama anayasa uzunca bir süreç.
Bu terörle mücadele yasası adı altında her gün bizi yani düşüncelerimizden dolayı yargılayan, bizi mahkum eden bir mantıkla karşı karşıya kaldığımız müddetçe artık böyle bir mecliste bulunmanın ya şimdi kısa dönemde çok açık.
Hayır Sayın Türk, kısa dönemde ne yaparlarsa bu karar değişebilir.
Şimdi şunu söylüyoruz. Bir haksızlığa uğramış Hatip Dicle arkadaş. Ya sorun Hatip Dicle olayı da değil. Başında söyledim.
Tabii canım, Sayın Hatip Dicle olur,
Yani burada evet yani
Ya bu konuda zaten
şu olur, bu olur.
Kürtlere ders verme olayı.
Ahmet Bey bir konsensüs sağlanmış durumda zaten.
Evet. Şimdi bir anayasa değişikliği geliştirilebilir. Recep Tayyip Erdoğan'ın formülü gündeme getirilebilir.
Ama onun için meclise gelmeniz lazım.
Hayır tamam. <laughs> Şimdi bizim meclise gelip gelmememiz bunu söylüyoruz. Yani demokrasi yolunda bir adım atılacaksa, bir ışık görebileceksek geliriz.
Ama Bekir Bey bugün bizim yayında da söyledi, gün ortasında gündüz.
Ama bizim hiçbir önemimiz, rolümüz yoksa
Dedi ki yani Hatip Dicle'nin olayıyla Başbakan'ın olayı bambaşka, birbirinden çok farklı. O kapı biraz kapandı galiba.
hiç farklı değil. Yapmayın, farklı değil. Yani isteyen istediği gibi yorumlar. Geçmişte anayasa çok açıkken 367'yi dayattılar ve Türkiye kabul etti. Hangi hukukçu 367? Yani orada gerçekten 367 sayısı var mıydı? Yani istedikleri yorumlamak mümkündür. Birbirinden farklı değil Hatip Dicle olayıyla ilgili. Hatip Dicle olayı cezasını çekmiş, sadece 76. maddeyi bile değiştirmeye gerek yok. Biraz önce söyledim. Terörle mücadele yasası değiştiği takdirde o ceza zaten ortadan kalkıyor.
7. madde, evet.
Ha şurada resmi gazetede yayınlanmış bazı tartışmalar olabilir.
O dönemde boşalan yerde yeniden seçim yapılabilir.
Şimdi Sayın Türk, Hatip Dicle'nin
İki, bütün o ilin milletvekilleri çekilebilir, yeniden seçim yapılabilir. Zaten aynı sonuç çıkar. Yani bütün bu formüller ortaya konulabilir.
Hatip Dicle'nin mağduriyete
Yani aslında bunu çözmenin formülleri bulunur.
Ya da işte 30 ay sonra ara seçim yapılır kuralını kaldırırsınız.
Hatip Dicle'nin
Yani
Yani
mağduriyete uğradığına dair kamuoyunda
367'yi çıkarıp da öyle dayatan formüller geliştiren bazıları bu konuda da formül geliştirebilir.
Ahmet Bey bir şey söyleyebilir miyim? Şimdi Hatip Dicle'nin mağduriyete uğradığına dair kamuoyunda geniş bir konsensüs var zaten.
Evet.
Yani siz meclise geldiğiniz takdirde Cumhuriyet Halk Partisi zaten hazır. Onlar zaten önerge, kanun teklifi vermeye hazır. Dolayısıyla Adalet ve Kalkınma Partisi'nde ben böyle bir kanun teklifine hayır diyeceğini pek zannetmiyorum.
Hay bunu deklare etsinler. Mesele yok yani.
Peki o zaman Ahmet Bey bunlar yapılmazsa?
Bizim amacımız bu yok sayma mantığının ortadan kaldırılmasıdır.
Ha, bunu deklare etseler mi meclise gelirsiniz?
Yani
Yani somut bir adım
Şöyle doğru anlıyor muyum Sayın Türk?
mecliste işe
atılmasını bekliyorlar.
Doğru anlıyor muyum?
yaramıyorsak, bir etkinliğimiz olmayacaksa izin verir misiniz?
Şu anda iktidar partisi şunu şunu yapacağız demesi lazım. Hayır, soru soruyorum yani sadece.
Düşüncelerimizin, projelerimizin hiçbirisi gündeme getirilip tartışılmayacaksa, grubumuz görmemezlikten gelinecekse bizim o parlamentoda işimiz yok. Biz sorunu çözmek için oradayız.
Peki Ahmet Bey bunlar yapılmazsa, Ahmet Bey bunlar yapılmazsa şiddet mi olacak?
Halkımızı rahatlatmak için oradayız. Hak ve özgürlüklerin geliştirilmesi için.
Şiddet ortamı mı tekrar mı gelecek Türkiye'nin günü?
Ya şiddet ortamı ne ilgisi var? Ya siz niye yanlış okuyorsunuz?
Hayır, hayır. Hayır, yanlış okumuyorum, soru soruyorum.
Ben söylüyorum. Zaten halk bu ayakta. Bunu söylemeye gerek yok. Yani görünen köye kılavuz istemiyor ki. Siz haksızlık yaparsanız Kürtler artık kabul etmez bu haksızlığı. Bunu çok iyi bilinmesi lazım. Var örnekleri. Yüksek Seçim Kurulu'nun vetosunda ayağa kalktı. En ufak bir şeyde ayağa kalkıyor insanlar. Artık halk örgütlü bir halktır. Yani eskide çatışma PKK ile devlet arasında olurken bugün halk bir taraftır artık. Ve halk artık hakkını istiyor, hukukunu istiyor, güvence altına alınmasını. Ya bunların görülmesi gerek.
Ama işte sizi de meclise seç.
Siz Türkiye'nin gittiği noktayı görmeden meseleyi bir kanun meselesi, yasa meselesine boğuyorsunuz.
Hayır, ben soru İşte ben meselenin nereye gittiğini anlamaya çalışıyorum.
Öyle değil. Öyle değil yani.
Sayın Türk, Sayın Türk, Sayın Türk.
Böyle kolay değil ki. Biz görüyoruz, orada yaşıyoruz, içindeyiz, seçimleri yaşadık. Halkın ne noktada olduğunu biliyoruz. Halkın ne kadar hak ve özgürlükler konusunda kararlı olduğunu görüyoruz biz bunlar.
Ama Sayın Türk, Kürt meselesinin tabii.
Ama bu bizi de, izin verir misiniz? Bu bizi de gerçekten korkutuyor. Gidilen yol, sancılı yol hepimizi korkutuyor. Belki en fazla zararını da Kürtler çekecektir. Bunun acısını Kürtler yaşayacaktır. Bunu da görüyoruz. Onun için diyoruz aman aman.
Ama mesele kimsenin acı yaşamaması.
Bir felakete götürmeden gelin biraz ortak aklı ortaya koyalım. Bakın şunu söyle, akıl insanlardan bir meclis oluşturalım. 5 kişi, 6 kişi her partiden bulunsun. Akıl insanlardan bir meclisle. Bu meclisi bir kurucu meclise dönüştürelim.
Şu andaki meclis zaten bir kurucu meclis Ahmet Bey.
Herkesin... Canım şimdi siz burada anlıyorum şimdi yapı olarak öyle.
%95, hayır siz 36 milletvekiliyle varsınız. Yani bir soru sorayım size izninizle.
Efendim şimdi burada yeni bir anayasa yapmak için burada ya biz <laughs> mecliste olmamız gerekir.
Tamam ama sizin mecliste olmanız gerekir. Tabii.
Ama bizim söylediklerimizin hiçbirisi dikkate alınmasa Biz de o mecliste kendimizi fazla görürüz.
Bence siz mecliste olun, eğer söyledikleriniz dikkate alınmazsa o zaman konuşma hakkınız doğar.
Sayın Başbakan kalksın açıklama yapsın. Bütün bu söylediklerimizi yerine getirecek bir anayasal değişikliği, bir demokratik
Mesela sizin bahsettiğiniz, ben
Hayır,
sizin
açılımı.
somut bir şey yapmak gerekiyor
tarihi bir
Tabii ki biz bunları
yani.
şeyiniz var Ahmet Bey.
somut olarak ortaya koyuyoruz. Bunları
Sizin
Yani şu yapılacak diye o
somut olarak da söyledik.
Şunu
somut olur.
Şunu söylüyoruz.
anlıyorum ben. Sayın Başbakan ortaya çıkacak ve diyecek ki şunu,
Şimdi bakınız, ya
Evet.
şunu, şunu yapacağım diyecek, değil mi?
lütfen biraz izin verirseniz biraz konuşayım.
Ve bu
Şimdi yarın
Zaten.
şekilde haksız yere seçilen
yine 14. madde karşımıza
Sayın Türk.
istifa edecek yani.
çıkacak. 14. madde. Bizim 14. maddeyle bir ilgimiz yok. 14. maddenin birinci fıkrası çok açıktır. Esas odur. Nedir? Vatana ihanet, casusluk, devleti bölmeye yönelik. Peki hangi arkadaşımızın konuşmasında 14. maddeye girecek bir söylemi vardır? Hiçbirisi. Sadece düşüncelerini, farklı düşüncesini getir. Çünkü biz bu ülkede birlikte yaşamayı esas alan bir mantığa sahibiz. Demokratik özelliği savunuyoruz. Ama birlikte yaşamayı, demokratik bir anayasanın yapılması hepimizi kucaklar diyoruz. Bu nedir? Bu birlikte yaşama iradesi, arzusu değil midir? Ama şimdi hesabına geldiği zaman 14. maddedir, hadi dokunulmazlığını kaldır, yarın yine cezaevine gönder. Ya tuzaklarla dolu bir siyaseti yaşıyoruz ve öyle bir siyaseti her zaman önümüze tuzaklar kurulabiliyor.
Ahmet Bey, geçmiş dönemde herhangi birinizin dokunulmazlığı meclis tarafından kaldırıldı mı? Geçmiş dönemde.
Ya 1994 yılında biz cezaevine atılmadık mı?
Adalet ve Kalkınma Partisi dönemi. 94 ama 94 çok ki eski bir tarih Ahmet Bey.
Değişen bir şey yok ki, mantık değişmedi.
2002'den itibaren bakın yargı organlarının bütün baskısına rağmen 2002'den itibaren siz dahil hiçbir arkadaşınızın dokunulmazlığı kaldırılmadı.
Yani şunu söylüyorum. Şimdi bakınız beyefendi, şimdi bakınız bütün bu yapılanlarla ilgili Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden kararlar aldık, tazminatlar ödendi.
En sonunda sizi yargı, Anayasa Mahkemesi sizin üyeliğinizi düşürdü.
Eğer buna rağmen hukuk değişmiyorsa, yasalar değişmiyorsa burada mantığın değişmediğinin ifadesi.
Sayın Ahmet Türk, siz eğer meclise...
Ya o mantık ya bu mantık.
Sayın Türk.
AKP'nin mantığı da aynı mantık.
Sayın Türk.
Ama
Değişmedi ki.
Siz 14.
94'te kaldırıldı, AK Parti kaldırmadı.
maddenin...
Yani onu görmek lazım.
Sayın Türk.
Ama değiştirmediği zaman, yani o bunu görerek görüyorsa, değiştirmiyorsa o da suç ortağıdır. 12 Eylül Anayasası'nı değiştirmiyorsa kendisi 12 Eylül'ün ürünü olarak görülecek.
Ahmet Türk programı.
Antidemokratik yasaların ortadan kaldırılması konusunda bir refleks göstermiyorsa gerçekten bu konuda bu partinin demokrasi
Evet.
Ama yani insaf.
savunduğunu biz söyleyemeyiz.
Yani mesela siz de partilerin kapatılmasıyla ilgili maddeye oy vermediniz.
Peki ben de sorular sormaya çalışacağım ama Sayın Türk, şimdi telefon hattımızda da MHP'den önemli bir isim var. Sayın Mehmet Şandır var. Ona da kulak verelim. Bir vekilleriyle ilgili bir kritik bir durum söz konusu. Onlar nasıl bir yol haritası izleyecekler? Sayın Devlet Bahçeli'nin açıklamaları ortada ama adalete güven duygusu ağır yara almıştı.